Arkadaşlar merhaba, C L K Outdoor, ben Fatih Çolak. Bugün sizlere tanıtacağımız ürün üç metre yuvarlak şemsiyemiz, dört çarpı dört metre alüminyum çadırımız ve burada görmüş olduğunuz baskılı portatif yetmiş çarpı yüz otuz santim ölçüsünde masamız. Hemen masamıza değinecek olursak doksan santim yüksekliği olan ve kurumsal logo baskılı, hiçbir şekilde solma yapmayan, özel kurumsal renginizde basılabilen yetmiş çarpı yüz otuz yüksekliği doksan, yüz, yüz on santime kadar çıkabilen aynı çadır sisteminde özel bir masamız var arkadaşlar. Bu masaya istediğiniz logoyu basabiliriz. Burayı geçiyoruz arkadaşlar. Bunun arkasına bir de ne alabilirsiniz? Baskılı portatif, e, sandalye alabilirsiniz. Bunun haricinde alabileceğiniz özel bir ürün daha var. Burada gördüğünüz gibi üç metre yuvarlak şemsiye, ayaklarında yüz otuz kilo olan mermer olan bir ürün. İpli sistem, alüminyum gövde ve burada yine en önemli şey arkadaşlar, burada gördüğünüz kırmızıyı biz özel pantone renklerinde baskı kodlarıyla vererek yapıyoruz. Bunu yapabilen tek firmayız arkadaşlar. Birçok farklı ölçüsünü yapıyoruz. Kare, yuvarlak olması bizim için hiç önemli değil. iki metre, iki buçuk metre, üç metre, dört metre ölçülerinde şemsiyenizi yapabilen tek firma C L K Outdoor. Ana ürünümüz olan gazebo çadırımız, bu gerçekten çok özel bir ürün arkadaşlar. Hepsi özel ama bu bizde ayrı bir yeri olan özel bir ölçü, özel bir ürün. Elli iki çarpı bir buçuk milim et kalınlığına sahip sekizgen ayak. Bu ayak arkadaşlar patentli ürünümüz, elli iki milim. Ayakların yere basan kısımları çelik plaka, mafsal parçaların hepsi özel arkadaşlar. Ne demek bu? Özel kalıplarla yapılmış, içerisinde cam elyaf takviyesi olan bir ürün. Yani güçlendirilmiş alüminyum, güçlendirilmiş plastiklerle yapılan bir ürün. Kumaşımız yine buradaki renkle birebir aynı. Pantone rengi, yani bu kırmızı özel pantone rengi. Yani biz size şunu demiyoruz. Bizde bir kırmızı var, üstüne logonuzu merdiven altı firmalar gibi yapılan baskıyla yapıl-, yapabiliriz demiyoruz. Özel baskılı tente yapıyoruz. Özel baskılı şemsiye yapıyoruz ve masa ve display ürünler, bayrakları da var bu firmanın. Bunların hepsini yapabilen tek firmayız arkadaşlar. Burada ürünün çaprazlarının içi ikişer tane federle güçlendirilmiş. Yani bu üründen istediğiniz kadar yan yana sabitleyin, koyun veya arkadaşlar rüzgara maruz bırakın, hiçbir şekilde bu ürüne bir şey olmaz. Çünkü Çin'den gelen ithal iskeletler gibi mafsalların içi boş değildir, içi doludur. Bunların hepsi patentli kendi ürünlerimizdir arkadaşlar. E, fiyat performans ürünü, basic modeller dediğimiz Çin'den ithal ettiğimiz ürünler de var. Fakat dört metreye çıktığınız zaman sizlere asla bunu tavsiye etmiyoruz. dört metrede makasların genişliği çok önemli. İçinde feder olması lazım. iki metre makas boyları var. Bu da çadırınızın bir an önce yırtılmasına, yıpranmasına, çatlamasına sebep olacak detaylardan birisi. Bunları istemiyorsanız arkadaşlar ne yapmanız lazım? Özellikle üç metreden sonrasını bu görmüş olduğunuz elli iki milim alüminyumdan yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Tabanımız komple baskılı.
Özel su geçirmez kumaş. Yan perdelerimiz bu şekilde stand çadırı. İsterseniz önünde kapatabilirsiniz. Yanların üzerine şeffaf ekleyebilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar ön tarafı da kapatıp kapı yapabilirsiniz. Yani siz isteyin biz yapalım. C L K Outdoor'da durmak yok arkadaşlar. İstediğiniz şekilde bu ürünü tasarlayıp sizler için yapıyoruz. on altı metrekare bir alana sahibiz. Çok özel bir alan. beş çarpı beş, beş çarpı on, elli metreye kadar çıkabilen tek firma C L K Outdoor. Bu ürünleri almak için ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bize C L K Outdoor nokta com web sitemizden ulaşabilirsiniz veya Instagram sayfamızdan bizi takip edebilirsiniz. Bizi arayabilirsiniz. Ürün hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz. Kurumsal firmaların, markaların, kurumların tek tedarikçisiyiz. Gazebo çadır, tente, şemsiye, display ürünler. Bunlar için bizi arıyorsunuz arkadaşlar. Bizden fiyat alıyorsunuz. En uygun fiyat, en kaliteli ürün kimde? Tabii ki C L K Outdoor'da. Bizi takipte kalın, hoşça kalın.